Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Evimizi baştan yapacağız arkadaşlar.
evet arkadaşlar, yani evimizi baştan yapacağız yani arkadaşlar.
Yani bizim odamız da bizim istediğimiz gibi olacak. Evet.
Haydi o zaman videomuza
Başlayalım. Başlayalım.
Arkadaşlar ilk öncelikle çocukların odasından başlayalım.
Evet. Evet.
Elif'e bir söyleyeyim. Elif sen şimdi bardakları falan yıka. Ben çocukların odasını düzenleyeceğiz. Sonra lavaboya geçeceğiz.
Tamam.
Tamamdır. Hadi o zaman şu kıyafetleri falan bir yerlere koyalım. Şu çantanın içine doldurun çocuklar. Sen şu çantaya Ece, sen de şu çantaya Mete, ben de bu çantaya.
Tamam anne. Tamam.
Haydi o zaman dolduralım. Ben kıyafetleri, siz eşyaları.
Tamam. Tamam.
Ama ilk önce ben. Arkadaşlar şu şekilde gösteri kıyafetinizi atalım mı artık?
Ne atması?
Yani depoya koyalım mı?
Bilmem.
Şunları da şöyle koyalım. Bayağı kıyafetiniz varmış çocuklar, bu ne?
Ya öyle değil.
Neyse tamam, benim işim bitti.
Ben de. Şimdi ben de şunu alayım. Aa, bunun içinde şeyler var. Neyse dur. Hı, doğru. Ay şunu ay koyamadım. Dur. Bir dakika. Ay neyse böyle koymuyorum. Şöyle koyalım. Tamam. Tamam. Ay koymuyor. Mesela şunu al sen. Tamam tamam sen al. Neyse benim bu çantam doldu. Ben de şimdi arkadaşlar ay bir tane daha çanta çıktı. Neyse şunu alayım. Bunu alayım. Bir de bunu alayım.
Arkadaşlar bizim gibi evi düzenleyebilirsiniz.
Evet.
Evet hadi bakalım.
Şunu da alalım. Bunu da alalım. Ay. Ben de bunu. Ay elime alacağım. Ay neyse vazgeçtim. Şunu ayamıyoruz. Arkadaşlar bence biz buraya düzenleyip gelelim. Evet. Ay.
Arkadaşlar biz her şeyi depoya attık.
Evet. Evet.
O zaman düzenlemeye başlayalım. Şimdi ise ay odamızda doluymuş. Atalım şunları. Ay. Evet. Ay atamadım çocuklar.
Atarsın atarsın.
Atıyorum. Siz şunları çok istemiştiniz değil mi çocuklar?
Evet. Evet.
Bir daha koyarız. Ay olmadı. Evet.
Tamam. Şimdi ise lavaboyu da boşaltalım. Şuradaki eşyaları şuralara koyalım. Evet.
Bence güzel olacak. Bence de.
Evet çocuklar, güzel olacağına eminim ben de. Ay, yani evimiz çok güzel düzenleyelim. Nerede? Şu dursun. Birazcık daha hızlı hareket etmeye başladı.
Evet.
Ay gidiyordu. Çocuklar siz konuşun.
Arkadaşlar şimdi mesela istediğiniz videolara nasıl bir tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet. Yani video konusu bulamıyoruz resmen.
Evet, yani isterseniz siz yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar iki odayı boşalttık. Şimdi ise buraya boşaltacağız. Şu masa sandalyeyi bozamam çünkü onu yapmakla çok uğraştım. Buzdolabının içinde de yemekler var. Bunu da hiç bozmak istemiyorum. Ay içinden şey çıktım. <sighs> Bence şunu alalım, şunu alalım, şunları alalım. Ve şurayı boşaltalım. Evet. Eşyaları alalım. Bir daha almak zorunda da kalmıyorum. Evet. Şunları da.
Arkadaşlar şimdi bizim odamız şöyle olacak.
Evet, hayal edin siz çocuklar.
Ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bizim odamız şu şekilde olacak. İlk önceki biz şöyle... Ay, ne yapıyorsun anne ya?
Şunu atacaktım. Arkadaşlar bunu yanlış... Ay. Of. Bu yanlışlıkla oluştu arkadaşlar. Bunu bilen var mı? Ya bilmiyorum. Böyle bir şey oluştu. Bunu bilen varsa yorumlara yazsın yani. Neyse.
Arkadaşlar bizim odamız şu şekilde olacak. Odamızda süsler olsun. Evet evet. Daha sonrasında halımız gayet güzel olsun.
Çocuklar zaten her şeyiniz güzel olacak.
Evet.
Şunları da atalım. Arkadaşlar attım. Şu anda açıldı. Şunları da atalım. Sonra benim odaya geçiş yapacağım. Evet. <laughs> Yani almışken de atalım. Şunu atamam. Yani değişik bir şey oldu arkadaşlar. Oyuna girdiğimde böyle bir şey oldu. Anlamadım. Neyse. Şunları da atalım. Tamam. Şu kıyafetler durması gerekiyor.
Evet, ay aman atıyordum. Aman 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 aman, at, al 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 al. Evet, alıyorum alıyorum alıyorum. Şunları da alalım. Arkadaşlar ben boşaltıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben her yeri boşalttım. Bu şekilde oldu. Bence oldu yani, güzel güzel oldu. Yani şunu alamadım. Neyse, o zaman düzenlemeye devam edelim şimdi. Buradan bence şuraya, ama yok, düzenlemiyoruz. Daha siliyoruz. Evet, silelim bunları da.
Anne.
Efendim yavrucuğum.
Şimdi bence şöyle bir şey yapalım. Senin odanla bizim odamızı değiştirelim.
Niye yavrucuğum? Sizin odanız daha büyük be. Baksanıza benim odam daha küçük bak. Bak. Sizin balkonunuz, yani balkon demeyeyim de camınız da var.
Biliyoruz.
<sighs> Benim de var gerçi. Neyse arkadaşlar. Aslında odaları değiştirebiliriz.
Evet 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 evet.
Ama bilmiyorum. İstiyor musunuz?
Evet.
İyi, peki peki. Hadi bakalım. Çocukların odası oluyor <laughs> artık burası. Ya çocuklar saçmalamayın, küçücük bir oda yani. İkiniz nasıl sığacaksınız bu küçük odaya?
Ya sığarız biz, boş ver sen.
İyi peki, siz bilirsiniz.
Ha öyle yap.
Ben kendi yapacağımı biliyorum yani. Sizin karışmanıza gerek yok.
Ya ama bizim odamız olacak.
Ha, doğru çocuklar, aslında doğru doğru. Şöyle yapalım. Benim bir fikrim var. Onu uygulayalım bence. Şöyle.
Evet.
Şöyle. Bakın çocuklar, çok güzel oldu.
Ama nasıl yukarı çıkacağız?
Aa doğru Ece ya. Nasıl çıkacağınız? Ben şuraya şunu koyayım ya da ama o zaman kıyafetlerinizi nereye koyacaksınız yani? Ama aslında yukarıya koyabilirdim. Ya arkadaşlar neyse, o zaman bu odayı yapıp geliyoruz. Bir çınk yapalım. Arkadaşlar burası böyle oldu. Ece ve Mete'nin tasarımı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şuradaki kıyafet bölümleri eğer çocukların kıyafetlerine yetmezse onların yani çoğaltacağız onları.
Evet arkadaşlar.
Şimdi o zaman mutfağı. Zaten mutfak yapılı yani. Yine şuraya bir salon yapacağım şuraya. Yani burayı hiç bozmak istemiyorum aslında ama şöyle yerlerini değiştirebilirim. Mesela arkadaşlar şöyle şu gibi yani ama ya of.
Evet. Mesela arkadaşlar şöyle. Şunu şuraya buzdolabına. Evet. Mesela arkadaşlar bakın böyle. Buraya da tabii şöyle alıyoruz bunu. Bir misafir gelirse diye bir sandalye daha ayarladım. Evet. Tamam, o zaman buraya da yani az iş olduğu için videoyu durdurmayacağım. Evet. Koltuklarımız bu renk mi olsa? Ama biraz canlı bir renk olsun. Aynı renk koltuk. Tamam, bu iyi. Daha sonrasında ise başka ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir?
Anne bence hayır onlar değil. Çık oradan şeye gir.
Nereye?
Şu oyun konsolu var ya.
Girdim.
Televizyon.
Çocuğum koyacaktım zaten yahu. Allah Allah.
He.
Arkadaşlar biz burayı yapıp gelelim. Çıkıt yapacağım. Arkadaşlar böyle oldu. Çocuklara da bir halı ekledik.
Evet.
Ay, bence gayet güzel oldu.
Evet.
Neyse o zaman üstü de yapsak mı? Üstüne de bir şeyler koyalım. Çünkü tabii yani eşyalarımızı nereye koyacağız ya? Neyse şunu şuraya koyalım. Ama bir dakika. Şuraya kadar uzanıyor. Ya yetmedi. Neyse arkadaşlar şöyle ay şunu koyacağım. Şunu koyuyorum. Şöylemesine koyacağım. Bakın arkadaş. Ay. <laughs> Evet. Şöyle. Şunu da şuraya koyalım. Aa, ya da vazgeçtim. Şöyle yapayım. Üste koyabilirim yani eşyaları. Şöyle ama bu da olmadı. Bu da fazla gittim. Şuraya koyalım. Evet. Çok güzel oldu. Arkadaşlar burası da tamamdır. Şimdi ise benim odama geçiyoruz. Şimdi ise o zaman çıkıt yapıyorum. Arkadaşlar burası da bu şekilde oldu. Yani sade istedim. Diğer yerlere de lamba koyacağım. Ve duvar kağıtlarını da değiştireceğim ama lavaboyu da yaptıktan sonra. Arkadaşlar lavaboyu yapıp geliyorum. Arkadaşlar burası da bu şekilde oldu. Şimdi ise duvar kağıtlarına geçiş yapacağım. Evet, duvar kağıtlarını ayarlayalım. Sizce hangi duvar kağıdı olacak ilk öncelikle? Arkadaşlar şu üçünden sizce hangisini seçerim? Bekliyorum. Şu anda ilk gösterim olduğu için yazanlar olacak biliyorum. Bekliyorum.
Bir 10 saniye bekleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar. Dip dip dip. Bunu seçenler doğru bildi. Ve yakıştı gerçekten. Her yeri böyle yapacağım. Evet. Şimdi ise burada. Ve son olarak burada. İstersen bu renk yapabilirdim. Ya da bu. Bakın bu yakışacak mı? Yok. Gayet güzel. Arkadaşlar buna da bir süre vereceğim. Arkadaşlar şu alt tapanı boyadım ya. Bunu bilenler yorumlara yazsın. Bilenlere kalp atacağım. Evet. Şimdi buradan hangisi sizce? Evet, bekliyorum. Bir 10 saniye daha bekleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Doğru tahmin edenler oldu mu? Buraya bundan, buraya da bundan yapalım. Çocukların odasını bundan yapacağım. Aa yo, bu daha güzel oldu. Bunu seçenler kazandı arkadaşlar. Bu. Bunu seçenler kazandı şu kalpliği. Aa, kalpli gayet güzel olmadı mı arkadaşlar? Bence güzel oldu. Kalpli seçenler yoruma yazsın. Evet. Evet arkadaşlar çok tatlı oldu. Ben şimdi buranın bir düzenlemesini çok güzel yaparım.
Biz konuşmadık. Evet.
Çocuklar konuşursunuz. Ben neredeyim ya? Heh, buradayım. <laughs> Ya Elif işleri bitirdin mi?
Bitirdim.
Tamam o zaman sen evine gidebilirsin.
Peki.
Gitti arkadaşlar evine. Şimdi arkadaşlar sizce yeni evimiz mi daha güzel, eski evimiz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Aa, çok güzel oldu. Arkadaşlar diğer videomda buranın yani düzenlenmiş halini göreceksiniz ve başka bir konulu videoda.
Evet. Evet.
Eğer abone olup bildirimleri açarsanız ilk izleyen siz olabilirsiniz. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Görüşürüz.